Nihayet bir Kuveyt günlüğümle karşınızdayım. Evet, belki de son bir yıldır Kuveyt günlüğümle ilgili video paylaşmıyorum. Karantina günlerim nasıl geçti? Şu an Türkiye'de miyim, Kuveyt'te miyim? Bu pek bazılarınız tarafından bilinmiyor. Tabii beni sıkı takip edenler, Instagram'dan takip edenler nerede olduğumu biliyordur. Evet, Kuveyt'te karantina günlerimi nasıl geçtim? Merak edenler gelin şimdi birlikte videomu izleyelim. Karantina günlerim iyi miydi, kötü müydü, zor muydu, kolay mıydı diye bir kategoriye ayıracak olursam ayıramam. Hem iyiydi hem kötüydü, hem zordu hem kolaydı. Yani hepsini bir arada aynı zaman dilimlerinde yaşadım. Tek başına buna cevap vermem doğru olmaz. Hani her şerde bir hayır vardır ya, onu yaşadım diyebilirim. Hani kötülük de bizim algımıza göre o an bize kötü gelen aslında bir bakıyoruz ki hayır varmış. Bana hediyeleri, bu zor günlerin hediyeleri ne dediğimde o hediyeleri de yaşadım. Evet, öncelikle iyi haberleri söyleyeyim. Yani Mart ayında karantina geldiğinde tabii yapabilecek fazla bir şey yok. 20-25 metrekare bir odanın içerisindeyim. Ben ne yapabilirim dedim. Bu arada tabii kendimin de bir kurmuş olduğum bir akademim vardı online olarak. The Beauty Face Akademi. Tabii içerikleri, veri tabanları o süreçte tam hazır değildi. Bir yandan da projemi geliştirmeye çalışıyordum. Tabii hem klinikte baş estetisyen olarak çalışıyordum Kuveyt'te. Bir yandan da vakit buldukça projemi olgunlaştırmaya çalışıyordum. Tabii bu süreçte dedim ki ben biraz projemle ilgileneyim. Projeme yoğunlaşmaya başladığımda ilk online eğitimlerimi o karantina sürecinde Kuveyt'te vermeye başladım. Ve bu harika bir dönüşüm oldu benim için. Bu iyi haber. Bir diğeri de bol bol dans ettim. Yani dans etmeyi de çok seviyorum çocukluğumdan beri. Aynı zamanda da sosyal salsa dansçısıyım. Oryantali de çocukluğumdan beri çok seviyorum. Tabii Oryantal'in merkezi, ana vatanı, Arap coğrafyası, Mısır dansları olduğu için hani böyle Arapların da içine girince o yeni müzikleri keşfetmişim. İşte böyle tam da artık zaman var, vakit var. Evde de hareket olsun, dışarıda çıkamıyoruz. Dans etmeye başladım. Tabii dans etmeye başlayınca hani böyle eğlence, bunu biraz daha eğlenceli hale getireyim dedim ve Instagram'da paylaşmaya başladım. Ekranda böyle gördüğünüz gibi inanılmaz derecede ben dans ederek hani döne döne dönüştüm oldum. Ve çok güzel olumlu dönüşler oldu bana. Hadi bir daha yüklesene, işte bekliyoruz, ay bugün dansı yok mu diye. Dans ederken ben kilo vermeye başladım. Zaten kilolar da benim başıma belaydı ki Türkiye'den Kuveyt'e gittiğimde kilo almaya başladım. Orayı zaten kilo sorunu olmayan bile kilo alıyor. Neden? Çünkü bir kere iklimi zor, oksijeni yok. Oksijen ve yemek Türkiye'deki gibi çok sağlıklı beslenemiyoruz orada. Dolayısıyla bunlar bizde kilo yapabiliyor. Yani dans beni biraz Vücudumda beni bir harekete geçirdi, eyleme geçirmiş oldu ve yine uzun süredir yapmak istediğim, ben dedim ki ya ben biraz daha bir şeyler yapayım, yogaya da başlayayım dedim ki yoga matım da vardı. Böyle arada bir istikrarsız yoga yapmaya çalışıyordum ve o süreçte yoga yapmaya başladım. Tabii sürekli dans etmek, her gün dans etmek çok yorucu olabiliyor. Daha sonrasında biraz daha sakinleşip yoga benim için vücuduma armağan ettiğim en güzel hediye. İnanılmaz dönüşümler yaşadım. Şunu diyebilirim. Karantina sürecinde Kuveyt'te o Mart, Nisan, Mayıs aylarında ben bir kuantum sıçraması yaşadım diyebilirim. Bir kere akademimi aktifleştirmiş oldum ve ben Kuveyt'te yaşarken para kazanmaya başladım. Yoga yapmaya başladım. İşte dansla mutlu oldum. Yani 25 metrekare odanın içerisinde bir dünyam oldu. Tamamen kendimle içe dönüş, meditasyonlar, işte spiritüel konular, tamamen hayatta hani bazen çalışmaktan vakit bulamadığım her şeyi yapmaya başladım sıkıştırılmış bir şekilde. Kendimi projelerime daha yakın hissettim, dönüşmeye başladım. Ve bununla yani hayallerime yaklaştığımı hissettim. Dedim ki Tanrı'ya şükürler olsun. Hani belki dünya ayağa kalktı. Bana bu karantinanın bir hediyesi olmuş oldu bu süreçte. Evet, diyeceksiniz ki daha ne istiyorsun? Yani kötü ne olabilir? Kötü de tabii fiziksel realite de bize yansıyan kötü, belki de böyle bir sınavım vardı. O sınavımı vermeye çalıştım belki. Kötü olan da şuydu. Mart'ta en son yani maaşımı aldım. Tabii orada kiralar çok yüksek. Kira ödeyemez hale geldik. Kira maaş, yani sonuçta benim maaşımda kira desteği de vardı. Tabii maaşı almayınca kira da ödeyemez hale geldik. Elimdeki nakitim erimeye başladı. Türkiye'deki yani Türk banka hesaplarımdaki parayı da orada online ödemeler yapılamıyor. Yani mail order sistemi kabul etmiyor yani sistem. Mesela ben telefon faturamı ödeyeceğim online'la, internet bankacılığıyla, sistem kabul etmedi. Telefon faturamı ödeyemedim. Kiramı ödeyemedim.
Öyle bir hale geldi ki yani bir de çöl fırtınaları oluyordu.
Yer Kuveyt. Evet, bugün çöl fırtınası var. Gökyüzünde mavilik hiç görünmüyor. Görüş mesafesi çok dar. Bu açı benim evimin odasından çekiyorum. Evet, yani hayatta gerçekten şükredecek o kadar çok şey olduğunu öğreniyorsunuz ki. Yani güzel ülkemin ben en çok oksijenini, mavi gökyüzünü özledim. Hayat
Tam o çöl fırtınaların olduğunda kendimi depresif hissediyordum. Param eriyor, ben ne yapacağım? Uçuş yok. Kimden nasıl yardım alabilirim? Tam böyle yeni bir anlaşma yaptım bölge, yeni bir bölgeye geçmiştim. Tam bir Hint mahallesi. Yani kendimi o yaşadığım bölge, yani bütün komşularım Hintli. Kendimi Hindistan'da, Mumbai'de yaşıyormuş gibi hissettim. Hani hep böyle bir hayalim vardı Hindistan'a gitmek. Gerek kalmadan o kültürü de Kuveyt'in içinde yaşamış oldum. Yani dolayısıyla etrafımda da hep Hintliler. Kim bana yardım edebilir? Hani ben aç kalırsam aç kalma korkusu oldu. Tabii o çöl fırtınasını gördüğün anda işte oksijen yetersiz hissediyorum. Ya işte bize yardım etmezlerse ben ne yiyeceğim, ne içeceğim? Dolayısıyla bir aç kalma korkusu. Bazı Hint, yani Kuveyt gerçekten bu süreçte ekspatlarına çok destek çıkmadı. Bazı işverenler Hintli çalışanların kapılarına çuvalla pirinç bıraktılar ki açlıktan ölmesin diye. Bazı böyle çok kurumsal olmayan Kuveyt'te inşaat firmalarını işte böyle Adana'dan, Hatay'dan böyle Arapça bilen bazı işte işçiler almışlar. Hani Türk firmalarında çalışanları demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Onların inşaatta yatıp, şantiyede yatıp kalktıklarını duydum. Yani o sıcakta mümkün değil, dışarılarda hani yaşayamazsınız. Yani çok sefil yaşamlar oldu. Ülkesine dönmek istiyor, dönecek parası yok. Birçok ülke zaten çalışanlarına, vatandaşlarına sahip çıkamadı. Buradan yani ben Allah razı olsun diyorum. Yani bizim ülkemize gerçekten birçok ülkenin vatandaşı orada mağdur kalırken Türkler çok rahat bir şekilde tahliye uçuşlarıyla dönebildi. İnanılmaz zor dönemler yaşadım ki irtibatımın koptuğunda benim için en kötü senaryoydu yani. İrtibatım koptuğunda yani bana konsolosluk bile ulaşamayacak, herhalde ölüm burada bulunur dedim ki o yaşadığım depresyonlu günlerde. Ki ben hemen konsolosluğu Daha önceden beni aramışlardı ve firmam da bana Mayıs'ın sonuna kadar bekle demişti. Ben de Mayıs'ın sonuna kadar bekleyeceğim. İşte hani o süreçte daha sonrasında çalışacağımızı ümit ediyorduk. Ama Mayıs'ın sonu geldi, bize çalışma vermediler. Yani hastane, tıp merkezi açıldı. Fakat benim departmanım riskli, bulaşma riski fazla olacağı için bana işbaşı verdirmediler. Bana işbaşı verdirmeyince hani ben müdürümü aradım. Dedim ne yapacağım? Gideyim mi kalayım mı? Öğreneyim durumumu. Yani bana en azından kiramı ödesinler. İşte dönüş uçuş şeyimi, biletimi alsınlar. Ha, bilet bile alamaz durumdayım. Çünkü mail order'da Türk Bankası geçmiyor. Ondan sonra tabii benim telefonlarıma da cevap vermediler. Bazen de böyle çok amatör olabiliyorlar. Tabii bana işverenim, yani bana işveren müdürlerim işte bana sahip çıkmıyorsa ben kendimi düşünmek zorundayım. Ben nasıl döneceğim? Hani bir gün Türkiye'ye dönebilecek miyim dedim. Ki o dönemler benim için depresifti. Şu an o anı yaşadığımda bile sanki o günleri yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Gerçekten zor dönemlerde. Ve daha sonrasında bir gün sabah uyandığımda internetim gitmiş. Ödeyemedim çünkü. Bir ara devlet bir aylığına böyle bir 5 dinar hediye bir şey yaptılar ama devamı gelmedi. Hani tamamen Kuveytlilere göre kurallar yapılıyor. Ekspatlar düşünülerek değil. Marketlere gidebilirsin. Yani sen ehliyet vermiyorsun hemen 2 sene geçmeden. Arabamız yok. İşte ya da üniversite, 4 yıllık üniversite mezunu olman gerekiyor ehliyetleri de alabilmek için, Kuveyt ehliyetini. Onu vermiyorsun. Taksileri kapatıyorsun. Ben yürüyerek mi nasıl gideyim? Yani 58 derecede yürüyerek alışveriş merkezine gidip kartla, yani orada hani mail order değil de kartla telefon faturamı ödemeyi deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. STC branşları var mı yok mu onu bilmiyorum. Benim telefon hattımın markası. Ya bilemedim ama dedim ki bir çıkıp gidip görmem lazım, yani bir şansım, bir şeyler yapmam gerekiyor. Çünkü irtibatım koptu. Yani bu dehşet bir şey. Yani ben klinik kapalı, hiç patronlarıma da artık ulaşamam. Kimse bana ulaşamaz. Sadece bir bakkal karnımı doyurabilecek bir irtibatım var. Ben ne yapacağım? Yani kimse bana ulaşamıyor. Yani konsolosluk arasa ulaşamayacak. Daha önce bir kontağımız olmuştu konsoloslukla erzak göndermek için ki onlar bile bana erzak 3 kilometrelik bir mesafeden gidip alabilir misin dediler. Ben yürüyerek mi gidip alayım? Yani bunu da yapamazdım.
Dolayısıyla konsolosluğum bana yardım elini uzattığı koliyi bile gidip alamadım. Yani yardımı bile alabilecek güçte değilsin. Yani o kadar zor şartlar altında bir süreçti. Velhasıl o 58 derece sıcaklıkta çıktım, AVM'nin yolunu tuttum faturamı ödemek için ki en azından irtibatım kurulsun ve konsolosluğu arayacağım. Bilgilerimi vermeyi düşünüyorum. Ne zaman tahliye uçuşu var ve ben dönmek istiyorum diye. Neyse geldim. Allah'tan varmış STC branşı ve faturamı ödedim. Türk Bankamatiğim Allah'tan orada geçti. Orada ödeyebildim. Neyse daha kapıya girdiğimde de şunu söylediler yalnız, marketten randevu almam gerekiyormuş hani sıkı yönetimler başlayınca. Ben dedim internetim yok, nasıl randevu alayım, hani korktum benim markete bile almayacaklar diye, mağdur olduğumu görünce güvenlik bana sonra direnç göstermedi. Gittim. Bir de hani içeride var mı yok mu, STC branşları böyle küçük standlar kurmuşlar. Normalde öyle yerleri yoktu. Kendi şubeleri zaten vardı. Fakat AVM'ler kapatıldı. Sadece AVM'lerin marketleri açık. Marketin içinde küçük bir stand kurulmuş. İşte neyse onu görünce çok sevindim ve ödememi yaptım. Artık dünyayla irtibatım oldu. Ama o gün, o an, o sevinçten ağladım zaten. Sevinçten ağladım. Tamam dedim, ben artık ülkeme geri dönmek istiyorum. Kuveyt limiti bitti. Bu da belki de bana Tanrı'dan işaret. Dönmem gerekiyor. Yani bir şeyde direnç gösteremem. Beklediğim bir yere kadar bekledim. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Çok ısrar etmem. Biraz böyle akışa teslim de olurum. Ondan sonra tabii hemen konsoloslukla görüştüm. Dedim ben ilk tahliye uçuşu ne zamansa ben ülkeme geri dönmek istiyorum. Zaten daha önceden de istemişlerdi, hani dönmek isteyenlerin adlarını alıyoruz. Normal uçuştan da bileti alamıyorsun tahliye uçuşu olduğu için. Yani o tahliye uçuşunu bile kendi bankamla alamadım. Yani başka birilerinden işte ödedim de Türkiye'ye geldikten sonra ancak arkadaşıma ödeme yapabildim. Çünkü telefonlara da pin kodu şifre geliyor ya. O şifre, yanlış söyledim yani pin kodu diyerek, işte neyse bir kod gelecek çünkü kendi hattım da yok. Kuveyt hattı kullanıyorum. Yani böyle bin bir derelerden su getirerek biletimi de çok şükür aldım. Hani tahliye uçuşuyla geldik ama biz o tahliye uçuşlarına para ödedik yani sonuçta. Hani bizim için yani uçak olsun da önemli olan ki hatta şu da oldu galiba. Yani parası olmayan bile uçma git dönme hakkı vardı.
Daha yani borçlu bir şekilde Türkiye'ye geldikten sonra maaşları işte çalışmaya başladıklarında maaşlarından kesilecek şeklinde böyle bir bilgi almıştım. Neyse çok şükür ben tabii evden nasıl çıkacağım? Çünkü benim orada da kira borcum var. Valizlerle çıkacağım, işte orada harisler oluyor, bana dur nereye gidiyorsun derler mi? İşte kırmızı bültenle aranır mıyım? Ya da havalimanında firma işte firma derken haristen işte oturduğum inşaatın sahibi, onlar zaten büyük şirketler oluyor. İşte şirkete gidip bana işte engel koyarlar mı? Hapse atarlar mı? Ben bir gün öncesinden çıktım evden. Ertesi gün uçuşum var. Bir arkadaşımda kalacağım. Türk bir arkadaşım, Makedonyalı bir arkadaşımdı. Bir gün onda kalacağım. Ay beni burada bulurlar mı? Yani böyle bir paranoyak durumları. Gidebilecek miyim? Yani artık sanki kendi ülkeme gelmek bir hayal gibi oldu. Daha sonrasında tabii ben oradan çıkarken Haris'le dedim ki yani belki de ben geri döneceğim. Hani bilmiyorum, ben çıktım ama o anda ben zaten elimde nakit yok. Nakitimi de size veremem. Ödemeyi de yapamam. Sonuçta benim kontratım firmayla, firmanın da zaten kira desteği var. Onlar versinler. Sonradan da zaten bazı şeyler duyduk. Yani işte avukatlar dediler zaten sakın kira ödemeyin. Bunlara af gelecek. Böyle bir bilgiler de aldık. Ondan sonra da zaten kira ödemedik. Ben zaten elimde kalan nakitle ancak karnımı doyurabildim. Yani ancak karnım doyabildi. Açlık korkularıyla bir süreç geçirmişiz zaten. Ve konsolosu aradığımda bir hafta sonra uçuş oldu. Tabii ben firmama da söylemeye korktum. Dedim ki ya bir engel koyarlar, bir şey olur. Çünkü ben şu ana kadar beni düşünmediler. Ben kendimi düşünmek zorundayım. Bu ülkeyi terk etmem lazım dedim. Bir hafta sonra işte dediğim gibi bir uçuşumdan bir gün öncesi arkadaşıma gittim. Tabii o uçakta çıkarken o yaşadığım korkular, işte valizim, kilo şeyleri, yani bütün eşyalarımı bıraktım. 20 kilo hakkımız vardı. O da el bagajı da alınmıyor. Her şey bir şeyin içerisinde. Onu bırakacağımı bırakmayacağımı böyle iç içe valizler geçirdim. Orada bir parçala böyle bir şeyler yapıldı. El bagajını da kabul ettiler. O son geçişim zaten şu an fotoğrafta da görürsünüz. O gözlerin korkulu, dehşet saçan bakışlarım var. Yani o artık o uçağın o koridor kapısından hani girerken ay sanki Türkiye coğrafyasına atmış gibi hissettim kendim. Hani ayak bastım, tamam artık dedim, herhalde kurtuldum. Ki Türkiye'ye ilk geldiğim günlerde Rüyalarımda kabus gibi Kuveyt'te olduğumu tekrar görüyordum. Ya yine mi Kuveyt'teyim diye. Çünkü o süreç depresyon şeyleri yarattı. Hani maaşsız kal, işte çöl iklimi, paran yok, kimsen yok. Gerçekten bunu ben yaşadım. Aç kalma korkusunu Kuveyt'te yaşadım ve Türkiye'ye geldikten sonra o psikolojiyi üzerimden atmam uzun süreç aldı ki şu an bile gözlerim doluyor o günleri hatırladığımda. Yeni yeni kendime geldim ve bu videoyu sizlere hazırladım. Evet, Kuveyt'te karantina günlerim böyle geçti. Her şey şu an çok güzel. Her şey, her ne yaşadıysam, ne yaşanıyorsa olması gerektiği gibi, her ne yaşadıysam hiçbir şey için isyan etmiyorum. Hepsi çok pahalı tecrübelerdi. Gerçekten parayla satın alınamayacak deneyimler yaşadım. Her yaşadığım her şeye şükürler olsun diyorum. Tekrar yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.